Sakarya'dan taraftan herkese merhaba. Koruyucu bir maskeydi az önce gördüğünüz. İnanın bana 10 saniye kafamda durdu. O 10 saniye içerisinde ciddi anlamda rahatsız etti. Çünkü ağırlığı fazla olan bir şey ve insan hakikaten nefes almakta zorlanıyor ve terliyor da. Bunu niye anlattım? Çünkü bizim bu işte 10 saniye 15 saniye taktığımız bu koruyucu maskeyi doktorlar polikliniklerde ya da hasta muayene ederken hep takıyorlar ve gerçekten inanılmaz bir iş yapıyorlar. Bu koronavirüsü aslında bize şunu da öğretti. Belki unuttuğumuz, belki zaman zaman ihmal ettiğimiz doktorları, sağlık çalışanlarını gerçekten inanılmaz bir özveri içerisindeler. Biz biri hapşursa, biri aksırsa açıkçası aramıza mesafe koymak için çaba sarf ederken onlar, doktorlar, hastaları hiçbir şeyden çekinmeden muayene ediyorlar. Gerçekten bu korona günlerinin en önemli özelliği kahraman doktorlarımız. Peki sadece doktorlar mı? Hayır, tüm sağlık çalışanları. Örneğin hastanede hasta bakıcı, örneğin tıbbi sekreter, örneğin orada görevli bir temizlik görevlisi, örneğin orada görevli başka bir isim. Kısacası sağlık personelinin hepsini, istisnasız hepsini takdirle karşılıyoruz. İnanın bana yaptıkları kolay iş değil. Çünkü gerçekten canla başla mücadele ediyorlar. Ve korona günüyle ilgili söylememiz gereken bazı şeyler var. Önceki gün yaşananlar bize şunu gösterdi. Artık bu konudaki tartışmaları bir kenara bırakılıp sokağa çıkma yasağının olduğu 2 saatte yaşananlar bize şunu gösterdi. Gerçekten soğukkanlı hareket etmemiz gerektiğinin önemini ve evimizde en azından 2-3 günlük bir erzak bulunmasının ne kadar önemli olduğu ve böyle kararlarda soğukkanlılığı yitirmememizin ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Çünkü gerçekten bir süreç, bu süreçte hepimizin son derece dikkat etmesi gerekiyor. Bugün sağlık çalışanlarından, doktorlardan ve tüm bu işte eczacıları da bu işin içerisine katmak gerekiyor. Çünkü onlar da gerçekten birebir hastayla muhatap oluyorlar. Hastamızın bizim ilaçlarımızı veriyorlar. Gerçekten kolay bir iş yapmıyorlar. Onların hepsine buradan teşekkür etmek istiyorum. İnşallah yeni haftada güzel şeyler konuşuruz. Ben Raif Ugan, Sakarya'dan Taraf.